Evet arkadaşlar, ben Hasan. Şimdi size Efsonmt2'nin tanıtımını yapacağım. Genel depocu Elen'le başlayalım. Biyolog malzemeleri. Satıcıda bunlar mevcut. Sular, mücevherler, ejderha bıçağı. Zırh satıcısında beta itemler. Silah satışında muharebe falan. Hepsinden alın bir tane. Bundan, bundan, tamam. Efsonmt2 item NPC'de korku maskesi, iç itemler mevcut, kostüm, petler. Madencide de taşlar mevcut. Dönüşümlere bakalım. Direkt muharebe kılıcından Triton'a direkt artı 9 olarak dönüşüyor. Triton'dan da Runic kılıcına. 104 levelde başlıyorsunuz. Kahraman olarak. X basıp bonusları gösteriyor biliyor. Dans, yeni dans figürleri. Server daha yeni açılmıştır. Yani hiç kapanma sorunu yoktur. Edit satışı falan hiç yoktur. GM'ler oyunla ilgili. Her şey mevcut. Markette de böyle itemler mevcut. Balıkçıda. Yani dediğim gibi hiç kapanma sorunu yoktur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serverimize bekleriz.